Merhabalar, ben Duygu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok keyifli bir konumuz var. Ama konumuza geçmeden önce kanalıma yeni geldiyseniz ve içeriklerimden hoşlandıysanız abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenilerde bulunmayı lütfen unutmayın. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve hemen konumuza geçelim. Evet, çıkma teklifi. Çıkma teklifi geri gelsin mi? Yaşasın 90'lar. Şimdiki Z kuşağı diyecek ki bu videoyu izlerken çıkma teklifi nedir yahu? Bu da ne? Nereye çıkıyoruz? Şimdiki haliyle sevgililik teklifi, sevgilim olur musun teklifi geri gelsin mi? Neden böyle bir şey geri gelmeli? Çünkü son zamanlarda benim de şahit olduğum, muhakkak sizin de şahit olduğunuz, yaşadığınız bir problem var ki ilişkilerin adının konulamaması. Yani pek çok kişi zaten hani friend zone diye bir şey var ama bu bambaşka bir şey. Sevgili gibisiniz, hem erkekler hem kadınlar bu konudan bence yakınıyorlar son zamanda. Sevgili gibisiniz. Bütün sevgililerin yaşayabileceği her şeyi yaşıyorsunuz, sürekli görüşüyorsunuz, telefonlaşıyorsunuz, date'lere çıkılıyor. Fakat sevgili misiniz, değil misiniz? Bunu rahatça konuşamıyorsunuz ya da birbirinize sevgilim demiyorsunuz. Tabii ki yetişkin insanlar için bunu dile getirmek çok da yani sevgililik teklifi yapmak çok da şart değil. Çünkü anlarsın sevgilim mi değil mi? Ama maalesef işte böyle bir durum var. Bu iki kişinin birbirine hissettirdiği durumla da alakalı ilgi ve alaka, sevgi. Fakat şimdi arkadaşlıkla, sıkı fıkı yakın arkadaşlıkla sevgililiğin ayırt edildiği bir çizgi var. O çizgi erkeklerde de kadınlarda da şimdi nedense değişik bir noktada, yani biraz sıkıntıya düşürebiliyor bu durum. Benim gözlemlediğim kadarıyla. Pek çok kişiden de duyuyorum bunu. Birlikteyiz 7/24, işte keyifli zaman geçiriyoruz, sürekli telefonla konuşuyoruz, yemeklere çıkıyoruz, gezmelere gidiyoruz, sevgili gibiyiz ama ilişkinin adı konulamıyor. Hatta daha ileri boyuta taşıyanlar da var. Duygusal yakınlık yaşayıp yine de sevgili miyiz, değil miyiz, biz neyiz? Bunu sorgulayan kişiler de var. Bu durum neden kaynaklanıyor? Önce bunu bir konuşalım. Sanırım günümüzde insanların birazcık ilişkilere karşı defansif bir yaklaşımı var, korumacı bir yaklaşım var. Kendini korumaya çalışıyor, bu bir. Çünkü karşısındakini önce detaylı bir şekilde tanıma isteği olabilir.
Yani kalbim kırılacak mı? Nasıl biri? Ben buna sevgilimsin dersem daha sonra benim kalbimi çok kırar mı? Böyle bir yaklaşım var. Çünkü birazcık maalesef dönemsel olarak, çağ olarak ilişkilerin de birazcık yozlaştığı ve çok çabuk tüketildiği bir dönemdeyiz. Maalesef bunu üzülerek söylüyorum. Bir kere o defansif yaklaşımdan kaynaklı bir çekimserlik var adını koymakla ilgili. Bu masumane tarafı. Bir de alternatif çokluğuna <laughs> kapılmış bir güruh var. Yani şimdi aynı anda 3-5 kişiyle flört eden insanlar var açıkçası. Nasıl odaklanıyorlar ben de bilmiyorum. Ama tabii ortada çok ciddi bir duygu akışı varsa, etkilenme varsa, işte o aşk dediğimiz şeyin kıvılcımları varsa tabii ki 3-5 kişiye odaklanmanız mümkün değil. Çünkü aşkın kimyasında böyle bir şey yok. Biliyorsunuz ki tamamen hormonlarımız, kimyamız, her şeyimiz aşık olduğumuzda değişiyor ve o aşık olunan kişiye odaklı yaşamaya başlıyoruz, düşünmeye başlıyoruz. Kafamız böyle çalışıyor. Ama bir hoşlanma dönemi varsa ve karşı taraf size sevgili olup olmadığınıza dair herhangi bir altyapı vermiyorsa bu gerçekten sıkıntılı bir durum. Ne hissedeceğinizi şaşırırsınız ve kafanız da karışır. Bu işte aslında şurada şöyle bir yanılgıya düşülüyor arkadaşlar. Yani çok fazla insan var. Alternatif çok. Bu olmazsa o olur, o olmazsa bu olur. Hayır, böyle bir şey yok aslında. Baktığınızda ne çok aslında dedim, çok özür dileyerek bir daha söylemeyeceğim. Baktığınızda iki insanın dünya üzerinde bir araya gelip birbirinden aynı anda aynı derecede hoşlanabilmesi olasılığı çok da yüksek bir olasılık değil. Yani sizin zevklerinize, sizin gustonuza sahip, sizin hayata bakış açınıza yakın bir bakış açısına sahip insanlarla bir araya gelebilmek bile keyifli zaman geçirebildiğiniz, duygusal anlamda bir akış yakalayabildiğiniz birine rastlamak hem fiziksel hem duygusal hem mental olarak uyum sağlayabileceğiniz birine rastlamak aslında çok da yüksek olasılıklı bir seçenek değil. Kültürel anlamda mesela hayata bakış açısı, her anlamda iyi anlaşabileceğiniz birini bulmanız çok büyük bir olasılık değil. Bulduğunuz zaman zaten o kişiye çok ciddi anlamda yükselebiliyorsunuz. Fakat bir de işin şu tarafı var. İşte bu kafa karışıklıkları, bu sanki bu olmazsa bu olur, alternatif çok, ben daha mı iyisine layığım düşüncesi, acaba bundan <laughs> daha iyisi var mıdır düşünceleri, bunlar yanlış yaklaşımlar, ilişkilerle alakalı. Keyif aldığınız bir şeyin içinde bile bunu sorgular haldeyseniz bu tamamen obsesif bir düşünce biçimi. Yani şu an toplumun Popüler kültürün bize dayattığı, bize öğrettiği, bize empoze ettiği yanlış düşünceler açıkçası. Peki çıkma teklifine dönelim. Sevgililik teklifine dönelim. Bence çok da tatlı bir detay. Evet, yapılmalı. Yani 90'larda büyümüş biri olarak, ya 90'larda ortaokul, lise dönemlerim 90'lara denk geliyor, tekabül ediyor. Bizim dönemimizde evet çıkma teklifi vardı. Sevgilim olur musun? Birini bu şekilde ilişkiye motive edebilirsiniz, keyiflendirebilirsiniz. Tabii ki bu teklifin erkeklerden gelmesi çok daha sevimli olabilir ama bir hoşlandığı birine bir kadının da böyle bir şey yapması çok da tatlı, çok da cesur bir hareket olabilir. E, bence keyifli. İlla yetişkin insanların, şimdi Z kuşağına komik geliyor olabilir, yetişkin insanların ilişkinin adını koyması gerekir mi diye düşünüyor olabilirsiniz ama çok da normal. İlişki de işte arkadaşlık, ilişki, sevgililik, <laughs> işte sözlülük, nişanlılık, bizim toplumumuzda belli aşamalar var ya, ilişkilerin statüleri var. Sevgililik de arkadaşlıktan birbirinizi tanımaya başlıyorsunuz, hoşlanıyorsunuz, flört ediyorsunuz. Flört döneminden geçilen aslında bir evre ve bunu tatlı bir şekilde o evreyi bir üst evreye taşımak, flört evresini sevgililiğe taşımak, bunu böyle keyifli, tatlı bir teklifle yapmak, ne bileyim, özellikle beyler için söylüyorum, kız arkadaşınıza bir çiçek alıp böyle bir teklifte bulunmanız, güzel bir yemeğe götürüp ya da çok şirin sürprizler yaparak sevimli, esprili bir teklifte bulunmanız onu inanılmaz hoş kılacaktır. Hele de bu çağda unutulmaz bir anı olacak hiçbir şey olmasa bile ve insanlar ilişkinin içinde kendini daha güvende hissedecek. Yahu bunun sözlere dökülmesinin manası var mı? Bazı ilişkiler için var. Çünkü bu sorunu yaşayan kişiler var. Ben biliyorum. Muhakkak aşağıda yazacaklardır. Elbette ki karşı taraftan böyle bir kafa karışıklığı sizin için yaratmıyorsa, zaten yaratıyorsa ilişkide bir problem var demektir. Sevgilim mi değil mi, biz neyiz sorgulatıyorsa karşınızdaki ve hayatınızdaki insan, orada bir sıkıntı var demektir. Ama bunun geri gelmesi ve net olması ve bu şekilde yaklaşılması bence çok sevimli, çok keyifli, çok net, çok iyi hissettiren bir şey. Ben çıkma teklifi geri gelsin diyorum. Geri gelsin diyenler lütfen aşağı şöyle alkış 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 bıraksın. Ve siz ne gibi durumlar yaşadınız? Ya Friendzone'da ayrı bir konu. Onu da başka bir bölümde konuşuruz. Friendzone'a düşmek bunun çok dışında. Tek kişinin platonik olarak beslediği duygular üzerinden gelişen bir şey ama Bu ilişki yaşayıp adını koyamama durumu, karşı tarafın sürekli acaba ilişkide miyiz, değil miyiz, biz neyiz? Bu arada kadın erkek cinsiyet fark etmez. O flörtözlüğü vermek karşı tarafa ilişkiden soğumayı, ilişkiye güven ve itimat etmemeyi getirecektir. İlişkinin netliği, güzelliği, keyifli geçmesi açısından ben sevgilim olur musun teklifinin çok da keyifli olabileceğini düşünen taraftayım. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Ekstra fikirleriniz varsa onları da bekliyorum. Efendim, bugün sohbetimiz bunun üzerineydi. Biraz nostaljik bir sohbet yapmak istedim ama bence geri gelsin diyenler çok olacak. Lütfen videoyu beğendiyseniz likelamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.